İlk soruyu e, Fatih Sultan Keleş yavrumuza soracağım. Peygamber Efendimizin amcaları kimdir?
Haris, Zübeyir, Ebu Talip, Ebu Leheb, Kusay, Dirar, Hazreti Mukavvim, Hazreti Abbas, Hazreti Hamza.
Peygamber Efendimizin teyzeleri kimdir?
Hazreti Safiye, Ümmü Kümeyze, Hatice, Ümmü Berre. Erva,
Şimdi Burakcan yavrumuzun sorularını soracağım inşallah. Maşallahları alalım. Peygamber Efendimizin süt annesi kimdir?
Hanime,
Peygamber Efendimizin süt kardeşleri kimdir?
Hanim, Abdullah, Üneysi, Süleyman,
Peygamber Efendimizin ebesi kimdir?
Çipatım.
Maşallah. Şimdi Alper Güler yavrumuzun sorularını soracağım. İnşallah maşallahlarla birlikte.
Maşallahlarımız kuvvetli olsun inşallah.
İlk vahiy nerede geldi?
Nur Dağı'na Hira mağarasında.
İlk vahiy ne zaman geldi?
altı yüz on yılında Ramazan ayı yirmi yedinci Pazartesi gecesi geldi.
İlk inen ayetler hangileridir?
Sinan ayetler İkra suresinin ilk beş ayetidir.
Maşallah diyoruz. Ee, Ahmet Talha Samkaya yavrumuzun da sorularını soracağız inşallah. İlk Müslüman kimlerdir?
Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Zeyd.
Peygamber Efendimiz ne zaman nereye hicret etti?
altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti.
Maşallah. Şimdi son olarak Yunus Emre Taşgit yavrumuzun da sorularını soracağım. Peygamber Efendimizin kaç tane çocuğu vardı ve isimleri nelerdi?
Toplam yedi tane kızlardan Zeynep, Rukiye, Gülsüm, Fatma, erkeklerden Abdullah, İbrahim, Kasım.
Peygamber Efendimiz kaç yaşında peygamber oldu?
kırk.
Maşallah.